Selam arkadaşlar. Yükseklik 7400 Makalu'ya geldik. Yaklaşık bir 4 saat filan, 4,5 saat sürdü bu tırmanış. Şu an tek başıma tırmanıyorum. Arkadaşlarım biraz geride. Bir yarım saate bir saate kampa varırım. Durum bu. Evet, 25 Mayıs 11.10 geçiyor. Makalu'nun zirvesindeyiz. 8463 metre. Dünyanın en yüksek 5. dağı. Everest'le birlikte. How are you my friend? Ağrı Dağı'nın zirvesi 5165 metre. Doğu zirvesi. Ana zirvesi.